Mali'nin kuzeyindeki Kidal bölgesinde kaçırılan iki Fransız gazeteci kısa süre sonra öldürülmüş olarak bulundu. RFI radyosuna çalışan Claude Verlon ve Ghislaine Dupont adlı gazetecilerin Azawad Ulusal Kurtuluş Hareketi örgütünün bir temsilcisiyle röportaj yapmaya gittikleri sırada kaçırıldıkları öğrenildi. Ölen gazetecilerin meslektaşları savaş bölgelerine gitmekten vazgeçmeyecekleri mesajını verdi.
À un certain moment, de toute façon, face à la barbarie, on ne peut pas avoir un garde du corps derrière chaque journaliste.
Yaşanan bu barbarlıkla ilgili olarak elbette her gazeteci için bir koruma isteyemeyiz.
Donc, ce qui est mis en cause, c'est quand même la possibilité de donner la parole aux acteurs sur le terrain, ce qui était le but de l'opération.
Bu olay tam bir barbarlık. Bu tür durumlarla karşılaştığımız zaman ne yapabiliriz ki?
Oui, face à la barbarie, alors qu'est-ce qu'on doit faire?
Bu tür yerlere gitmekten vaz mı geçmeliyiz?
On doit arrêter d'aller dans certains endroits et on doit arrêter d'informer.
İnsanları bilgilendirmekten vaz mı geçmeliyiz?
Moi, j'ai envie de dire non.
Tabii ki hayır. Fransa Savunma Bakanlığı daha önce Fransız gazetecilere Mali'de silahlı örgütlerin aktif olduğu bölgelere seyahat etmemeleri uyarısında bulunduklarını ancak söz konusu gazetecilerin bu uyarıyı dikkate almadıklarını açıkladı. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande, Fransız gazetecilere yönelik eylemi nefretle kınadı. Fransa, ülke topraklarının yarısından fazlasının isyancı grupların eline geçtiği Mali'ye askeri müdahalede bulunmuştu. Bir diğer Afrika ülkesi Nijer'de 3 yıl önce kaçırılan 4 Fransız vatandaşı geçen hafta serbest bırakılmıştı.